Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik PUBG Mobile X Jurassic World 3'ten bahsetmek istiyorum. Afişte şu şekilde yazıyor. PUBG Mobile'deki Jurassic World'e hoş geldin. Şimdi etkinlik ne zaman geliyor, ne zaman gidiyor ve etkinlik kurallarına bir göz atalım. 6. ayın 9'unda geldi bu etkinlik, 6. ayın 22'sinde sona erecek gözüküyor. Şimdi kurallara bakalım. Kural 1. Günlük görevleri tamamlayarak dinozor aramak için kullanacağın eylem puanlarını kazan. 2. Dünya haritasını keşfedip çeşitli dinozorlar yakalamak için eylem puanlarını kullan. Yakalanacak dinozorları keşif ekibinin performansı belirler. 3. Belirli bölgelerin özel zorlayıcı koşulları vardır ve bunlara erişmek için filonu yükseltip araçlar açman gerekir. 4. Filo belli bir seviyeye ulaşınca özel dinozorlar yakalama şansı oluşur. Bu dinozorlar parkın puanlarını daha da arttırır. 5. Park puanına bağlı olarak farklı ödüller kazanırsın. Şimdi bakın burada sol alt kısımda günlük görevler, filo eylem puanları kazanmak için günlük görevleri tamamla var. Daha fazla dinozor ara, kalan eylem puanı 0 gözüküyor. Biz günlük görevleri yapıp eylem puanı kazanacağız. Ve sağ kısımda daha fazla dinozor ara deyip eylem puanını harcayacağız. Şimdi sıralama neymiş bir ona bakalım. Burada oyuncu sıralaması var. Puan ödülü neymiş? Ödülleri almak için 1000 ol, 4000 ol, 5000 ol, 6500 ol, 1100 ol. Herhalde buradaki ilerlemenin ödüllerinden bahsediyor bize. Tekrardan bir inceleyelim. Kalıcı bir şey yok. Ses paketi var. Bu ses paketi A mı B mi C mi acaba? Böyle A, B, C diye çeşitleri bulunuyor. Şimdi günlük görevleri ben tamamlamışım. Klasik modda bir maç tamamla, 3 maç tamamla, arkadaşlarına bir maç tamamla, 3 maç tamamla ve paylaş. Paylaş görevi nasıl tamamlanır? Bundan da bahsedeyim. Şimdi bu kısma geliyoruz. Tamamlanmadı diyor gördüğünüz üzere. Tamamlanmadığının üstüne basıyoruz ve bu sayfaya yönlendiriyor bizi. Tekrar çıkış yaptığımızda görev tamamlanıyor. Eğer size görev tamamlanmadıysa alt kısmında sosyal medya hesaplarınız bulunuyordur. Oraya basın, oyun sizi o sayfaya yönlendirsin. Paylaşım yapmadan geri çıkın, göreviniz tamamlanacaktır. Bakın bütün görevlerim tamamlandı. Şimdi hepsini bir toplayalım. Tebrikler, filo için eylem puanları kazandın. Daha çok eylem puanı kazanmak için daha fazla günlük görev tamamla. Tamam. Şu an bunları topluyoruz. Bakın burada eylem puanı 2 diyor. Yani artıyor gitgide. Şu an 3, 4 ve 5. Günlük 5 tane kazanıyoruz. Şimdi ara diyoruz. Bir bölgesini keşfetmek için bir eylem puanı kullanılacak. Bu bölgedeki tüm dinozorları özel dinozorlar hariç topladıysanız lütfen daha önce diğer bölgeleri kontrol ediniz. Şu an arama yapılıyormuş. Raporu bekliyoruz. Parkın ağızdan ağza dolaşan enfes yemeklerini duyan bir, ismini okumuyorum, orayı linçlerler beni. Sana katılmaya geldi. Park puanını 1000 arttı. Tamamdır. Şimdi tekrardan bastık. Filon keşif sırasında bir solucan deliği buldu ve içine girdikten sonra kayboldu. Bu keşiften bir şey çıkmadı.
Kaybolduk. Filom şu karanlık bölgelere giremiyor. Şimdi şuraya tıklayalım. 1000 puan arttırdık. 5 bölgesini keşfetmek için bir eylem puanı kullanılacak. 500 arttı. Yeterli eylem puanı yok diyor. Şu an harcamalarımızı yaptık. Bakın parkımız doldu. Yani dinozorlar geldi. Bakın bir dinozor daha geldi. Şu an puan ödülüne bakalım. Gördüğünüz üzere 1000 puana ilerlediğimiz için bize 2 adet malzeme sandığı kuponu parçacığı verdi. 4000 bölü 2500 gözüküyor. 4000 bölü 4000 olduğunda da ses paketini alacağız. Etkinlik bu şekilde. Günlük görevleri tamamlayarak filo eylem puanı kazanıyoruz. Sonrasında dinozor aramaya çıkıyoruz. Ve arama sonucunda puanlar kazanıyoruz. Bazen de puan kaybediyoruz. Daha doğrusu kayıp değil de yani bir şey bulamıyoruz. O filo eylem puanımız boşa gidiyor. Her puan kazandıkça park puanı artıyor. Parkımıza dinozorlar ekleniyor. Ve biz buradan puan ödülleri topluyoruz. Etkinlik bu şekilde. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Etkinlikler ve özellikler bölgeden bölgeye, sunucudan sunucuya değişiyor. Bu etkinlik sizde yoksa bölgeden ya da sunucudan kaynaklı olabilir. Burası bir tanıtım kanalı, bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun, sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz, cansınız.